Hocam bir dinle. Bir tane bir dur. Güzelim. Hadi. Gel. Oğlum öme. Öme öme öme. Hocam ne alıyorum Tekrar söyler misiniz? <laughs> Ananın alı <ama> be. <laughs> sikerim böyle lan seni. Sana figürleri. Daşşama vurdular. Barselolo... Barcelona Barcelona ne oldu? Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim, geleceğim oraya. Anne! Bitti, bitti! Mükemmel, mükemmel. İki saat sonra... Kadınlar. Ay şekerim, valla rahatladım. Erkekler. Fethi <laughs> abi, gözünü sıktın! <laughs> ha? Bana çay koy çay. Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana karazim mi var? Yeah. We climbed a the... mountain. The... Selamun Aleyküm teyze. Derse... Oğuz gözle yapmış <laughs> Köpekler. <gülüyor> hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Biri salaya. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Ha Bakalım şu okunmuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Kız koşun, hız. Hız. Nasıl durduramıyorum? Hız. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika, dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. <laughs> Allah kahretsin. Ha Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsem. Ha Ahmet ha amana kodumun garantili sana çalışıyor bir tek zaten. Bize Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya yani niye hep onu alıyoruz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değiliz ya. Sekiz güzel bir çocuğum. Sen nasılsınız? Ben bir davarım. Ben <laughs> telefonu unuttuk. çıkaracağım Allah. Ana, ana. Van çekeceğim sandınız değil mi? Ama bu sizin için bir teşekkür videosu. Beni böyle sevdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Hepsini tek tek giydim. <laughs> buna değersiniz. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Biraz imkan verecek. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi ne dakika saklıyorsun? Salak. <laughs> <laughs> samur tar, samur Niye kardeşlik varken? Şap boru şap boru be. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Olma Gördün mü Hı? Tamam baba kapattım. Nehir bastı. Tamam kapatıyor. Ne oyun gitti niye çıkıyor bu şey? Nikola Tesla. Kusül nasıl alınır? Kudurdum. Nokta kom. Bu kadar. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama. <laughs> Bu son dönemin en çok tutulan parfüm Aykut Bey. Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi Çok üzgünüm hocam. Vallah billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam. Hani böyle sınıf ortamında. Cenk 25. yaşım kutlu olsun. 25 mi oldu? Dur bakayım Ali Al bu da hediye al bakalım. Ali Bey nasıl birisiniz? Şeffaf bir adam neyse. Şeffaf derken? Bazandaki bok bile görünür. ne oldu? Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum neden? Tamam neden? <laughs> ne neden? Aman <laughs> öpeyim yavaş lan. bırakıp köye yerlesin. yerleşsin? kara göz. Everybody wants your <laughs> Oğlumuz ne işle meşgul? Vine çekiyorum Vine derken? Siz kızı başkasına verin <laughs> Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor meal bak burada 24. ayet. Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya mal mal. Lan hep sıkıcı gidiyorsun ama ne güzel. Kanal dedi mi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Oğlum niye birinci olmadın diyeyim? Baba diye başka çocuklar da var okulda diye. <laughs> evet şimdi de sıradaki şarkı sevip de alınız ki. İşte ananıza gelsin. Günaydın Halil Bey. Günaydın. Saçınız neden böyle? Götümle. Kameramıza göt dedi. Kız zincirlerini gel. Evuzu billah bir de şeytan acın. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir hafif. Olmaz böyle şey yoksa rüyamı tam mutlu oldum derken geldi siktim ben amın kanka 3 ne? 3 3. Oğlum 3 lan 3. Üç. Oğlum 3. soru. Hay! Anın amın. Erkekler. <laughs> Kadınlar. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Hiç... Kim geliyor tahtaya? Aykut. Anın amın. Oğlum bu haliniz ne? Böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı. Ay, ne bakıyoruz oğlum? Aykut! Ya ama ne yapıyorsun?